Karın ağrılarını bölgelerde tespit ettikten sonra hangi bölgeye hassa ona göre yapılması gereken işlemler vardır. Ancak ondan önce şunu söyleyeyim. Karın ağrılarının sebebi 3 şekilde biz sınıflandırırız. Bunlardan bir tanesi iç organlardan kaynaklı, ikincisi karın duvarından kaynaklı, bir de yansıyan ağrılar dedik. İç organlardan kaynaklı olan bu bağırsak olabilir, içi boş organlar, karaciğer, dalak, bunun gibi organlar olabilir, yumurtalıklar olabilir. Karın duvarı ile alakalı ise fıtıklar olabilir. Artı sinir sisteminin buraya yansımaları ağrıları, mesela bir fıtıktan dolayı herhangi bir sinir sisteminde olan problem ya da kas sisteminde olan ağrılar buraya yansıyabilir. Bir de en önemli ağrılardan bir tanesi ne dedik? Kalp ağrıları ve akciğerin ağrıları da bu karın bölgesine yansıyabilir. Şimdi belli bir kafamızda şey oluştu karın ağrıları ile ilgili. Bundan sonra tespit için yapmamız gereken şeyler var. Hangi durumda akut yani acil bir durum gerektirir? Onlar hakkında bahsedeceğiz. Özellikle biz bölgelere ayırdığımızda üst sindirim sistemi alakalı olarak şikayetlerden mide problemleri, özellikle ülserler, eroziv gastrit dediğimiz yani önemli mide iltihapları, artı safra kesesinin iltihapları, taşları, artı dalakla ilgili bazı problemler, travma kaynaklı nedenler ciddi cerrahi karın ağrısının sebepleridir. Ve buna direkt olarak müdahale edilmesi gerekebilir. Alt bölgelerde ise apendis ve apendiste bağlı olarak da yani apendisin iltihabı artı yayılmasına bağlı olarak da peritonit dediğimiz karın duvarına iltihabının yayılması da gene cerrahi açıdan önem teşkil etmektedir. Bunun haricinde ise kadın üreme organlarına ait olan ağrılar da çok önemlidir. Diyelim ki orada bir kist olabilir. Bu kistin patlaması olabilir. Bunlar da acil cerrahide önemli ağrılardır. Bir diğer önemli ağrı ise damar yapısına bağlı. Mesela karında bir anevrizma olabilir. O bağırsakları besleyen damarlarda bir tıkanma olabilir. İskemi dediğimiz hadise. Bu da akut batın yani acil cerrahi gerektiren bir karın ağrısı sınıfına girer. Bu konu hakkında her türlü bilgi almak istediğinizde bizimle tereddüt etmeden bağlantıya geçebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.